Merhaba çocuklar. Hak, hukuk düzeninin kişilere tanıdığı yetkilerdir. Anayasamızda tüm hak ve özgürlükler yazılmış, yasalarla güvence altına alınmıştır. Bizim yaşama hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı, dilekçe hakkı gibi birçok hakkımız bulunmaktadır. Bir sorunla karşılaştığımızda haklarımızı kullanarak yasal yoldan çözüm üretmek bizim bir sorumluluğumuzdur. Sorumluluk ise bireyin yaptığı davranışların sonuçlarını üstlenmesidir. Bizim kanunlara uymak, vergi vermek, askerlik yapmak, seçme seçilme hakkını kullanmak gibi devlete karşı vatandaşlık sorumluluklarımız olduğu gibi kendimize, ailemize ve çevremize karşı da sorumluluklarımız vardır. Anayasamızda özgürlüklerimiz de yer alır. Özgürlük, bireylerin başkalarına zarar vermeden dilediği gibi yaşamasıdır. Düşünce özgürlüğü, basın özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü, yerleşme ve seyahat özgürlüğü başlıca özgürlüklerimizdir. Bir sorunla karşılaştığımızda kavga etmek yerine hak ve özgürlüklerimizi kullanarak hareket etmek yasal olanıdır. Eğer hak ve özgürlükler çerçevesinde hareket etmezsek, haklıyken haksız duruma düşebiliriz. Bu nedenle haklarımızı, özgürlüklerimizi ve sorumluluklarımızı bilmemiz son derece önemlidir. Bu yüzden derslerimizde sizlere tüm sınıflarda anayasanın size tanıdığı hak ve özgürlüklerden ve uluslararası çocukları koruyan yasal düzenlemelerden bahsederiz. Bizler alışveriş sırasında bir sorunla karşılaşırsak tüketici haklarını kullanırız. Aldığımız ürün bozuk çıktığında ya da defolu çıktığında ya da tarihi geçmiş çıktığında önce satıcıya giderek sorunumuzu çözmeye çalışırız. Şayet satıcı sorunumuzu çözmüyorsa o zaman gerekli kurumlara başvurarak hakkımızı ararız. Tüketici haklarıyla ilgili sorunla karşılaştığımızda Tüketici Hakları Merkezi'ne, il ve ilçelerdeki hakem heyetlerine, Tüketici Hakları Derneği'ne, tüm bunlarda sorunumuzu çözemezsek de tüketici mahkemelerine başvurabiliriz. Reklamlarla ilgili bir sorun yaşadığımızda reklam kuruluna başvururuz. Bunun dışında devletle ilgili problemlerimizi Devletin yetkili kurumlarına dilekçe vererek ya da internet ağı üzerinden başvurarak çözebiliriz. Valilikler, kaymakamlıklar, muhtarlıklar, belediyeler bizim karşılaştığımız problemlerde başvurabileceğimiz devlet kurumlarıdır. Dilekçeyle başvurduğumuzda dilekçemizin cevabı 30 gün içerisinde gelmek durumundadır. Eğer gelmezse ikinci bir dilekçe vererek dilekçemizin durumunu takip edebiliriz. Bunun dışında Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER, bilişim ve iletişim teknolojilerini kullanarak hayata geçirilen bir halkla ilişkiler uygulamasıdır. Vatandaş ile devlet arasındaki iletişim kanallarını canlı tutarak CİMER üzerinden her zaman her yerden başvuru yapabiliriz. Alo 174 gıda hattına gıda güvenliği ile ilgili her türlü sorunda başvurabiliriz. Alo 182 çağrı merkezini arayarak ya da MHRS uygulaması üzerinden randevu alabilir, sağlık sorunlarımızı çözebiliriz. Alo 155 polis hattından ise güvenlikle ilgili sorunlar yaşadığımızda yardım talebinde bulunabiliriz. Bunların dışında Kamu Denetçiliği Kurumu da ülkemizdeki çocukların haklarını kullanmasına ve sorunlarına çözüm bulmasına yardımcı olmaktadır. Tüm bu devlet kurumlarına başvurarak bir hak ihlali olduğu vakit yardım talebinde bulunabiliriz. Hepimiz sorunlarımızı çözerken hak ve özgürlükler çerçevesinde hareket etmeli, toplumsal huzurun sağlanmasına katkıda bulunmalıyız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.